Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar, Show Türk Davetsiz Misafir izleyicileri, Aydın Didim'den sesleniyoruz bugün sizlere. EGEDEN Market'e konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Yonca Özkapı. Yaklaşık 10 yıldır hizmet sektöründe çalıştıktan sonra, daha sonra eşimle kendi işimizi kurmaya karar verdik. Ve EGEDEN Market olarak kendi marketimizi açtık.
Yaklaşık 2 yıldır burada hizmet vermektesiniz.
Evet, 2 yıldır. Sabah 8'de açılıyoruz. Gece 2.30-3'e kadar hizmet veriyoruz.
Yani bir Didim'de tatil bölgesi saat gece 2-3 aralığına kadar devam etmekte.
Evet.
Bu ileri saatlerde olabiliyordur diye düşünüyorum.
Evet, yaz boyunca özellikle turizm bölgesi olması dolayısıyla turistlerin ve turizmcilerin burada çok olması dolayısıyla geç saatlere kadar devam ediyor.
Ne güzel, Allah bozmasın diyoruz.
Teşekkürler.
Peki ileri yönelik hedeflerinizde, plan projelerinizde market olarak neler planlıyorsunuz?
Burada çok büyük rekabet olan bir bölgede yaşıyoruz.
Kesinlikle öyle, çok fazla.
Evet, daha yeni bir işletmeyiz ancak firmamızın daha çok ileriye yönelik geliştirip bir marka olmayı planlıyoruz, hedefliyoruz. Şu an küçük bir yerdeyiz. Küçük bir mağazamız var.
Peki Yonca Hanım, neden siz?
Gelen bütün misafirlerimizin ihtiyaçlarını karşılayabilecek kapasitede. Ayrıca evlere paket servisimiz de var.
Şahane, insanların en çok aradığı evinden çıkmadan tabii ki ihtiyaçlarına sahip olabilmek.
Evet.
Buradan paket servislerimizde saat 3-4 aralığına kadar devam etmekte.
Devam ediyor.
Eşiniz Çağrı Bey de bu konuda sizlere destek veriyor.
Evet, sonuna kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Peki son olarak buradan bizleri izleyenlere Yonca Hanım, sizler neler söylemek istersiniz? Özellikle Didim'de bulunan insanlara.
EGEDEN Market olarak bizi tercih eden bütün misafirlerimize teşekkür ederiz. Henüz bizimle tanışmamış, marketimize gelmemiş misafirlerimizi de bekleriz. Didim'de Koca Mustafa Caddesi'nde hizmet vermekteyiz. Evet. Tüm misafirlerimiz, müşterilerimizi bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Öyleyse Didim'de yaşayan herkesi EGEDEN Market'e bu güler yüzlü hizmeti almak için buraya bekliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Sizlere de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, sektöründe başarılı bir işletmemizden EGEDEN Market'ten seslendik sizlere. Şimdi söz merkezde.